Kesinlikle ben Galatasaraylı olarak Galatasaray yenildiğine seviniyorum. 2 haftadır ya.
Yok test.
2 haftadır rezil bir oyun oynadı Galatasaray.
Abi Berkan Oliveira orada olmuyor. Kusura bak.
Olacak şey değil.
Olmuyor ki.
Ya ben olmuyor abicim, olmuyor.
Olmuyor. Doğru söylüyor. Hayır doğru söylüyorsun. Onu diyorum.
Olmuyor. O yabancılar var abi.
Doğru. Olmuyor.
Oliveira'yı falan alın. Mertens falan yok. Mertens nerede bilmiyorum. Sakat mıdır, cezalı mıdır, nedir?
Sakat.
Anladın mı?
Mertens iyi adam ama.
Ama
Mata oynuyor mu Mata? Mata oynamadı. Mata.
Mataso girdi.
Sonradan girdi oyuna.
Şimdi Galatasaray'da ben şunu gördüm. Nelson çıktı. Galatasaray'ın bir defa stoperlerinin oynama şekli değişti. Galatasaray'da defansta kimin nerede oynadığı belli değil. O kadar hazırlıksızlar ki. Ya bu Nelson da sakatlanabilir. Abdülkerim de yarın sakatlanabilir. Bu kadar bir kaos futbol oynayan bir Galatasaray
Doğru. Sen
ya
görmedim.
Kaan'ı beğendin mi orada Kaan'ı?
Yok.
Nelson abi, bir Nelson bak bütün defansı dediğin doğru.
Bak.
Ya Nelson,
Bir de
Tabii.
Muslera, Nelson, Torreira ve Mertens.
şimdi burada Kaan Ayhan diye bir çocuk var, tamam.
Ver.
Kötü.
Galatasaray'ın bana göre en önemli dörtlüsü bu adam. Gökmen abi katılır mısın?
Aynen öyle.
Muslera, Nelson, Torreira ve Mertens.
Evet.
Bunlar arasındaki bu dişler arasında bir tane olmadığı zaman Galatasaray bütün sistem
Forvet'te de Icardi'yi koy, bitti işte abi.
Abi o sol bek de çok kötü. Dubas mı?
Dubois.
Dubois da çok kötü.
The Boys.
Dubois da çok kötüydü abi.
Dubois.
Yani tamam o da oynamadı yani bir şey.
Valla burada hoca çok önemli abi, hoca. Anladın mı? Bizim Okan şeye takıldı. O 13 maç işte 2 ya pardon. Rekor kuracağım.
14 attı. 14 oldu.
14 mü oldu?
14 maçta öyle mi oldu?
14'te yenildi.
Yok.
Nasıl oldu? Kaç tane?
14 bu 15 oldu herhalde.
17 idi yani kupayla beraber. Ligde 14'tü.
Kupayı sayma abi. Ligde 14 ha.
Ligde.
Gaziantep maçı dahil 14'tü.
Ha onu sayıyorsun sen.
Kazanmıştı sonuçta.
Anladın mı? Bunu çoğaltmak.
Efendim?
Oynamadı ama sayma 13
Ya
Ya oynamadı ama gel.
maç. O da yanlış bir rakam bence.
bak geçen hafta çok önemli bu. Bizde çok futbolu bilen medyadaki kişiler var, anladın mı? O eleştirdiler bu anlatacağımı. Manchester City, Haaland diye bir adam var orada.
Al,
Haaland.
Haaland.
son maç 5 gol mü? 6 gol mü attı?
5 gol attı adam. Bak 5 gol attı.
5 gol attı.
Kaçıncı dakikada? 70. dakikada mı? 65. dakikada mı? 5 golü attıktan sonra çıkardı. Adam çıktı abi. Aynen şunu diyor. Neden çıkardın? Bu çocuk 2 tane daha gol atardı, rekor kırardı. Çünkü Messi 5 tane atmış, bu da 5 tane atınca eşit oldular.
Doğru.
Anladın mı?
Biri daha var evet. 5'er tane attı dünya şampiyonu.
Diyor ki ya, şimdi ben diyor burada onu bırakıp da 2 tane gol attığı zaman diyor geleceğiyle ilgili, anladın mı, atacağı gollerde duraksar diyor. Bak adam bunu dedi ya. Duraksar dedi. İkisi şimdi Messi'ye beraber her sene, anladın mı, aynı şekilde mücadele edecekler dedi. Anladın mı? Bu da takımlarına yarayacak dedi. Aynen bunu dedi adam ya.